Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlahi Ezgi Altyapı programına, kanalımıza hoş geldiniz inşallah. Şimdi sizlere biraz FL Studio'yu sizlere biraz tanıtacağız. Yaptığımız ritimleri nasıl yapıyoruz, programı nasıl kullanıyoruz, ilk açılışı nasıl, bunları sizlere tanıtacağız inşallah. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakikanızı aldım. Evet. FL Studio 9.0 kullanıyorum ben. Benim kullandığım yer bu şekilde. Tabii ilk açılışta bu şekilde size yüklediğinizde böyle gelmeyecek. Evet, gayet güzel oluyor, tamam. Tabii şunlar hep kapalı bu şekilde gelecek. Şunlar da hep kapalı olacak. Bunları açmayı göstereceğiz. Mesela atıyorum mikseri buradan açıyoruz. Yan paneli buradan açıyoruz. Piano roll dediğimiz yer kısmına işte ritim yazabildiğimiz yeri buradan açıp kapatıyoruz. Şuradan, pardon. Bu da buradaki panele işte ritimleri eklediğimiz yerleri açıp kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde ritim de yazılabilir. Mesela atıyorum ilk geldiniz kabaca. Mesela bunlar her bir vuruş. Mesela clap ritmi gibi atıyorum. Bir ritim yazılabilir, bilmiyorum artık. Gibi gibi. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Atıyorum bir sürü seslerimiz var. Komalı komasız sesler indirdik. Mesela komalı bir bağlama sesimiz var. Bu komadır. Komayla mesela atıyorum bir eser. Gibi örnek koma seslerimiz var. Komasız seslerimiz var. Klarnetin kendi özel sesi. Mesela Gibi gibi. Bu şekilde özel seslerimiz var. Tabii sadece bunlar yok. Buraya bu şekilde değil. Hazırladığımız ritimleri mesela ritmi buraya atıyoruz. Ya da hazır kalıplar var. Onları atıyoruz. Bir saniyenizi aldım. Mesela. Benim burada bunlar değil. Burada arşivim var. Mesela az önceki attığım videoda bu şekilde ilahi ritmini sizlere tanıtmıştık. Tabi bu şekilde bunlar var ama bunların tabi ritimlerini değiştirebiliyoruz. İlla ki ilahi ritim değil. Başka ritimler de ekleyebiliriz. Atıyorum mesela bu değil, özür dilerim. Şurada binlerce bir sürü ritim var. Atıyorum mesela ilahi ritmine bakalım. Bu şekilde çalıyor. Mesela Arap ritmi atalım buna. Gördüğünüz gibi ritim tamamen değişmiş oldu. Batı kit var. Mesela atıyorum. Gibi gibi ilahi altyapılarına bu şekilde ritimleri değiştirebiliriz. Ya da burada piyano roll deyip mesela atıyorum bu ritimleri kendimiz çok özür dilerim, bir saniye. Az önce ilahi ritimlerini bu şekilde yapabiliyoruz. Burada zikir ritimler de var.
Atıyorum mesela deneyelim. Yukarıda mıydı? Bu zikir ritmini değiştirelim. Kısa bir deneme sizlere. Ya da şöyle de yapabiliriz. CTRL CTRL V de yapabiliriz. Bu şekilde. Yanlış koyduk. Evet, bu şekilde ilahi ritimlerimizi, zikir ritimlerini ekleyebiliriz. Güzel oldu bence. Çok pardon, devam ediyor. Evet. Yani genelde bu şekilde ekleyip sizlere ilahi ritimlerini yapıyoruz. Atıyorum ney sesi. Çok ses var. Ney sesi. Org genelde grup yaylı sesi. Güzeldir. Benim kullandığım sesler. Bağlama değil de elektro bağlama sesi. Sade, akor şeysiz, komasız. Bu ne işe yarar? Mesela kulaklıkla dinlerseniz bunu iyi anlayacaksınız. Sesin sol ya da sağ kulaktan duyulmasını sağlar. Atıyorum bir altyapını yaparken onu altyapısına istersen sağ taraftan keman gelsin, sol taraftan işte atıyorum şu şekilde org sesi gelsin, işte grup yaylı sesi gelsin, ortadan şu sesi gelsin, ayarlayabilirsiniz. Bu benim en çok sevdiğim ses, elit klarnet sesidir bu.
Mesela aslında bu program biraz da şu şekilde sizlere biraz da huzur verir. Ben o şekilde ifade edeyim. Gerçekten beni hoş ediyor. Tabii ki. Bu mikserimizdir. Mikser ne işe yarar? Mikseri bu şekilde çalıyor mesela. Burada başka ses çalıyor. Burada başka ses çalıyor. Tabii daha çok ben amatörce anlatıyorum sizlere. Çünkü burada farklı farklı sesler burada ekleniyor. Tabii ben o şekilde yapmıyorum. Benim ihtiyacım yok. O şekilde de yapılabilir. İşte klarneti şu sekmeye alıp da sesini fazla azaltıp açmaya gibi gibi. Mesela neler kullanıyoruz? Şu şekilde bir synthesizer, bir efekt verici bir kod bulunuyor. Buton bulunuyor. Bu butonu işte nasıl ekliyoruz? Topun orta kısmına basıyoruz. Şu şekilde bir sürü synthesizer ekler var. Bunları tek tek ekleyerek atıyorum. Sesin daha ince, kalın ya da yüksek seviye olarak ya da işte farklı org sesleri, farklı işte bir sart sesleri gibi gibi bu sesleri, efekt sesleri, yani efekt seslerini buradan ayarlayabiliriz. Tabi haliyle buraya reverb falan da ekleyebiliriz aslında ama reverb eklediğimizde aynen bu şekilde olacaktır. Reverb'i genelde mikrofon ayarında yapıyoruz. Ben bir türlü hani bağlayamadım mikrofonu bu programa. Yani bağladım aslında ama şu an size onu aktaramıyorum. Sadece normal bilgisayardan gelen sesi duyuyorsunuz siz mikrofondan. Tabi buraya ayrıca şu şekilde şurada soru işareti yazıyor ama onu şuradan işte audio'yu seçip bir dakika, şu şekilde mi acaba ya? Yok. Tabi o şekilde seçin diyor gördüğünüz gibi ama ben seçtiğim takdirde de buradan seçtirmiyor. Normalde bu kayıt videosunu açmadan önce tabii ki bir sürü ses kaydı alabiliyorum ben mesela. İlahi altyapısı yapabiliyoruz. İlahi altyapısından hariç ilahileri söylediğim şeyler, hani yaptığım eserler oluyor. Bir tanesini bir videomda gösterdim sizlere, atfetmiştim. Oradan hatırlıyorsunuzdur. O şekilde diyelim inşallah. Bu da mikserimiz. Bildiğiniz aynı normal ses mikseri. Ses mikserinde ne yapılıyorsa aynı şekilde bütün her şey de bunda yapılabiliyor. Bu zaten pro bir program. DJ'lerin kullandığı bir program bu. Ama tabii ben bunu kendime <laughs> ilahi altyapısına, işte ilahiye yapılış şekline dönüştürdüm. Yani her tür müziği, caz, pop, işte hip hop ne varsa bütün herkes aynı bu programla istediği her şeyi yapabilir. Tabii onunla ilgili de bir sürü ritimler var. Ritim setleri var hariç hariç bir sürü.
O setlerle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mesela benim arşivimden nasıl söyleyeyim, PA X3'ün mesela Korg PA X3 ya da PA 80 ya da PA 800, Korg PA 800, bunlar marka marka işte Yamaha ya da ritimleri var. Tabi istediğiniz ritimleri buraya direkt atıp onun üstüne de farklı farklı Yamaha, Korg PA, PA 8, PA X1 neyse onların ritimlerini de ayrıca değiştirip istediğin ritmi ritmine karıştırıp o şekilde de yapılabilir. Az önce göstermiştim. Bu da Efe 2017 set. Mesela kit set. Efe Bey'in yapmış olduğu bir set. Kit seti. Bu şekilde indirdim. Efe'nin üstüne de farklı bir set atarsam mesela yani kick set atarsam bu Efe kit set değişir. Farklı bir ses, az önceki Arap ses ya da işte farklı bir ritim ses değişmiş olur. Dediğim gibi aynı şekilde bunlar da değişebiliyor. İstediğiniz gibi. Mesela 4-4 Fatih ya da işte YK hala, İsmail YK'nın halayı. İşte PA 55'in bir tane çift telli ritmi sanırım. Gibi gibi. İşte Granny demiş. Hangi ritim olduğunu tam bilmiyorum. 2-4 Cevo ritim. İlahi ritmine daha yakındır.
Gibi gibi. Mesela bu şekilde çok pardon, kusura bakmayın, ara ara kontrol ediyorum ki kayıt durmasın. Bu şekilde ritimleri ilahiye dönüştürüp mesela ilahi ritimlerine hangi ritimler yakınsa mesela 2-4'ü mesela adam bu şekilde yapmış ama şurada mesela 2-4'ü 4-4 ile çarptırmış. Yani hoş, güzel. 2-4 ritim mesela atıyorum 2-4, yani ritim nedir? 2-4 ritim. Yani 2 vuruş 4 işte, neyse ben o tam bilmiyorum çünkü ben alaylı olduğum için, hani kulaktan çaldığım için ritimleri ya da işte sesleri hani tam vuruşlarını bilmiyorum. Direkt kulağıma nasıl geliyorsa hoş seda olarak sizlere atfetmeye çalışıyoruz. Mesela 2-4'ü anladınız. Nasıl? Tık tıkı tık tık. 2-4 atıyorum. 4-4'e gelelim. Fantezi ritmi almış. Bir dakika. Pop mesela. 2-4'ün pop'u mesela farklı bir nüans. Farklı bir nüans. İşte atıyorum misket. Oyun havası çalmak isteyenlere atıyorum. Vahde mesela. Gibi gibi. Vahde de 2-4 ile 4-4'ün çarpması gibi karışık bir nasıl sizin nostalji ritim gibi işte ya da slow ritme daha uygun, ilahi ritmine de uygundur. Çünkü Hicaz ritmi diye geçebilir. Hani bilmiyorum, bence öyle yani. Hoşuma da gider vahteler. Malfouf ritmi gibi bir de vahteyi değişik hallere sokmuşlar. Hani güzel, <laughs> hoşuma gidiyor. Bütün org'daki ne kadar ritim varsa hepsini buraya aktarmışlar. Allah razı olsun. Hani hakikaten güzel. Mesela 4-4'e geldik. Şimdi 4-4'te bak nasıl. 4-4'te işte yani bu şekilde hoşuma giden, atıyorum 5-8 var mesela, denk getirebilirsem. 6-8 var mesela. 6-8 nedir? Genelde nasıl söyleyeyim size? İlahi ritmi de olarak çok kullanılır. Saba ritmi mesela atıyorum. Çok yüksek tempo.
Mesela evet. Bu da şeydi. Gelseydin Dursun Ali Erzincanlı'nın Gelseydin eserinin altyapısıydı mesela. 6-8 evet. Bu şekilde türkü ritmi de diye de geçebilir. Hicaz ritmi de diye de geçebilir. Güzel bir ritimdir. Hoş bir ritimdir. Gerçekten işte bu şekilde diyelim, hani ritimleri, altyapıları koyup, ritimleri koyup üstüne de org'dan istediğiniz şekilde çalabilirsiniz. Benim yaptığım gibi atıyorum işte ben ilgilendirmiyor beni de çifte telli mesela gibi gibi çifte telli ritmi hani kullanmak isteyenler bu şekilde internetten bunu hani site ismi vermeyeyim reklam olmasın ama bazı sitelerden FL Studio ritimleri diye yazarsanız sizi bir siteye yönlendirecektir zaten. Kısa bir üyelik, ücretsiz bir üyelikle sizlere bunları indirtebilir. İstediğiniz şekilde bu ritimleri yapabilirsiniz. Gerçekten hoşuma giden bir şey. Ben bunu 6 seneden beri uğraşıyorum elhamdülillah. Şöyle söyleyeyim sizlere.
Bir dakikanızı aldım. Şu şekilde söyleyeyim. Benim müzik başlangıcım, yani müziği sevmem İlkokulda müzik öğretmenim tarafından oldu. O beni Allah razı olsun işte bir koroya, okul korosuna almıştı. Önce bir tabii eğitimden geçtik. Ses eğitimi ya da işte nefes eğitimi, egzersizleri. Tabii o eğitimlerden sonra koroda bir sürü hani türkü şarkı gibi söylemiştik. Ve çok hoşuma gidiyordu. O şekilde iyice alıştım. İşte flüt çalıyorduk. Hatta kardeşimin sınıfına, 5. sınıflara eğitim verdim. Müzik öğretmenliği, gönüllü öğretmenlik yaptım. Nota bilgim var elbet ama kulaktan daha kolay geliyor bana. O şekilde ne bileyim hani notayla olsa <laughs> belki çalamayacağım. Ama kulaktan çok rahat bir şekilde duyduğum bir sesi anında kendim çalabiliyorum. Hani kim, hani enstrüman da fark etmiyor. Org, ne, yaylı işte çalgı, işte tuşlu çalgı fark etmiyor. Sesi duyduğun zaman o sese göre, o sesin çıkarttığı tınıya göre bütün enstrümanları aslında çalınabilir. Kulak olması gerekiyor. Hani ne bileyim doğuştan mıdır ya da nasıl bir şey bilmiyorum. Yani bu şekilde tartışma konusu olmasın inşallah arkadaşlar. Gerçekten bizleri takip edin diyoruz. Bu şekilde hani nasıl yaptığımı öğrenmek isteyen arkadaşlara da hani ne istedikleri varsa onu da sizlere videosunu çekeyim. Hani isteklerinizi videonun altına da yazabilirsiniz ya da DM atabilirsiniz bana. O şekilde mesaj gönderebilirsiniz. Tanıyanlar da zaten direkt bana ulaşabilirler. İstediği gibi bu eğitimleri de ücretsiz olarak verebiliriz. Ritimleri ücretsiz olarak temin edebiliriz. İnşallah. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım diyorum ben. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyelim. Dediğim gibi kullandığım program bu şekilde. Setup bu şekilde. İnşallah güzel ilahi ritim ve ezgilerle sizlere atfetmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.